Günaydın arkadaşlar. Bugün bir sabah programıyla karşınızda olacağız. Bir değişiklik yapalım, bir format değişikliğine gidelim dedik. Sizlerin karşısına artık sabahları günün en sıcak haberlerini güne başlarken yirmi üç dereceyle öğrenmiş olacaksınız. Tabii önce ses ve ışığımızda bir kontrol edelim.
yirmi üç dereceyle öğrenmiş olacaksınız.
Yok bir sorun.
Tabii
Tekrardan başlayabiliriz o zaman. Merhaba değerli dostlar. Bugün iki Eylül iki bin yirmi. Günlerden çarşamba. Ben Gökhan Özbek. Türkiye'nin ve dünyanın alternatif gündem değerlendirme programı olan yirmi üç derecenin yedi yüz elli dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, biraz önce bahsetmiştik format değişikliği. Artık sabah haberlerine de başlayacağız. Röportajlarımız yine devam edecek. yirmi üç derece Eylül ayı itibariyle daha da içerik olarak güçlenmeye sizlerin karşısında olacak. Ama bir hatırlatma yapmak istiyorum. Henüz kanalımıza abone olmayan ve unutan dostlarım, ekranınızın sağ alt tarafında bir abone ol butonu var. Onu mutlaka tıklayalım. Videomuzu beğenip sosyal medya hesaplarında paylaşalım ki sesimiz daha gür, herkes duysun. Böylece gücümüze güç katmış olalım. Bugün aslında dünkü yapmaya çalıştığımız ama başaramadığımız yayının bir devamı olarak da düşünmenizi istiyorum. En son TÜİK'te hatırlarsanız rakamlara nasıl oynandığını ifade etmiştik. Bir gecede Türkiye A K P iktidarı dönemindeki on sekiz yıllık iktidarında milli gelirinde olağanüstü artışlar yaşadı. Hani bir cebimize olağanüstü para girmedi ya da bizim haberimiz olmadan bizim banka hesaplarımız şişirilmedi. Aksine bir Ali Cengiz oyunu gerçekleşti. Ne gerçekleşti değerli izleyiciler? TÜİK akıllara ziyan bir yeni metot geliştirdi ki bunu ilkokul öğrencisine anlatsanız olmaz o kadar diyebilecek kadar alenen insanların aklıyla, bilimle, matematikle, istatistikle dalga geçen bir metot geliştirdi. Nedir bu metot arkadaşlar? Çok basit. iki bin on sekiz yılının sonunda, iki bin on yedi yılının sonunda, iki bin on altı, iki bin on beş Adalet Kalkınma Partisi'nin tüm iktidarları döneminde sonuçta bir gerçekleşen milli gelir vardır. Bir de giderler vardır. Bu bütçenin altın kuralı ve bu T L cinsindedir. Ve o dönemin uluslararası standartlar gereği o dönem dolar kuru ne kadarsa işte kişi başına milli gelir on bin dolar, sekiz bin dolar, yedi bin dolar olarak deklare ederiz. Bu yani dünyanın tüm ülkelerinde geçerli olan gayri safi yurt içi hasıla modelidir. Mesela kişi başı gelirimiz bugün sekiz bin dolar diyelim ya da yedi bin dolar ama beş yıl sonra on beş bin dolar olabilir. Şaka demiyorum gerçekten. Nasıl mı olabilir? Bugün için geçerli tabii. TÜİK diyor ki iki bin on sekiz yılında, pardon önüm iki bin on dokuzdan başlamak istiyorum. Milli gelir dört trilyon iki yüz seksen milyar üç yüz seksen bir milyon T L'dir. Toplam ülkenin ekonomisi yani. İnsanların ticareti, maaşlar hepsi içerisinde. Sonuçta bir revizyon, şey, revizyon diyorum, özür dilerim. Bir sirkülasyon var. Ama milli gelir bu noktada Birden revizyona gidildi. Niye? iki bin on dokuzda dolar kuruna göre kişi başı sekiz bin dolar ama şimdi dolar yedi otuz sekiz. E o zaman biz yedi otuz sekizden hesaplayalım. E çok basit. O zamanki mantık nasıl bir işliyor arkadaşlar? Biraz daha basite indirgemek istiyorum. Belki kafalar karışabilir ama o günkü dolar kurunun üzerinde hesaplamaya çalışıyorum ama mesela ben size daha basit bir örnekle, asgari ücret örneğiyle yola çıkmak istiyorum. iki bin on sekizin başında değerli izleyiciler, bir Ocak iki bin on sekizde asgari ücret iki bin yirmi dokuz T L. E, dolar kuru da üç yetmiş sekiz. Dolar kuru üç yetmiş sekiz olunca bir asgari ücret beş yüz otuz altı dolar. Eyvallah. E diyor o zaman şimdi güncelleme yapalım bu rakamı. iki bin on sekizi yazarken asgari ücret dört bin T L yazalım. Niye? O zaman işçi beş yüz otuz altı T L alıyordu. Evet, tam da bu modelle yaptılar. iki bin on sekizde, iki bin on yedide, iki bin on altıda, iki bin on beşte tabiri caizse akıllara ziyan bir model geliştirdiler. Elimizde ne kadar milli gelirimiz varsa o kaç dolar ediyor? üç bin, beş bin, yirmi bin, bir milyon dolar örnek diyorum. E o zaman bugünkü dolar kurundan siteye öyle yazalım dediler. Bu sadece bu yıla özgü veya geçen yıla özgü de olmadı. A K P iktidarının tüm olduğu dönemlerde tüik bu modeli gerçekleştirdi. O dönemin dolar kurundan kaç dolar ediyor? Bugünkü dolar kurundan kaç ediyorsa bu şekilde yazılı. Çok ilginç bir şey arkadaşlar. iki bin on sekiz yılı verilerine göre milli gelirimizi, milli gelir hesaplamasında kırk milyar T L arttı yaklaşık. otuz üç milyar pardon. yüzde iki nokta sekiz büyümemiz vardı. Bu dünyanın her yerinde geçerli olan ve uluslararası büyüme rakamınız. Bir gecede yüzde üçe çıkarttık büyümeyi. Şimdi akıllarda ne var biliyor musunuz? Geçtiğimiz iki gün önce tüik yine açıkladı. dokuz nokta dokuz promosyonlu büyük küçülme rakamımız. Zaten sonu dokuz olan bir rakamdan kaçınacaksınız. Ee, ekonomist Doktor Murat Kubilay'ın bu konuda çok güzel bir tespiti var. Twitter'da mutlaka takip edin de dostlar. Diyor ki yani iki nokta sekiz dedi. Yani dünyanın her yerine gitseniz Türkiye iki bin on sekizde ne kadar büyümüş? yüzde iki nokta sekiz derdin. Hayır olmaz. tüik kafasına esti. Bu modele göre de madem dedi milli geliri bu şekilde hesaplamak gerekli, yüzde üçe yükseltti. Ya bu kadar alenen, bu kadar insanların gözünün içine bakarak değişikliklere gidemezsiniz. Bu sizin ekonomiye olan güveni yer ile yeksan eder. Maalesef acı gerçek de bu değerli izleyiciler. Tabii e, dün yayınımızın başlığı da hatırlarsanız bir sabah uyandığımızda dolar on beş lira olur mu? Olur mu arkadaşlar? Olur. Bunu ben değil aslında. Ekonomist Selçuk Geçer'in çok güzel bir Halk T V'de katıldığı Savaş Kerimoğlu'ya Günaydın Türkiye programında öğreniyoruz. Diyor ki dolar bir anda on beş lira seviyesine çıkabilir. Felaket tellallığı yapmak istemiyorum. Ama riskleri anlatıyor. Amerika Birleşik Devletleri ile yaşanan ilişkiler, savaş tehlikesi. Sonuçta Doğu Akdeniz'de bir risk var. Baktığımızda Suriye'de, Libya'da bir risk var. Ya bir ülkede savaş riski doların ya da dövizin kur fiyatını yükseltirken Yerel para birimini düşürebiliyor. Türkiye'de doların bir anda on beş lira olmaması için hiçbir neden yok. Ekonomi yönetiminde aynı bizler gibi bakıyor sadece. Bu ekonomi nereye gidiyor? Müdahale edeceği, dokunuşlar yapabileceği alanları o kadar daraltmış ki inanın nereye sürüklendiğimiz konusunda ciddi rahatsızlıklar yaşıyoruz. Tabii tüm bunlar oluyor ama Türkiye'de, dünyada neler oluyor dersek bence dünün manşetlik görüşmelerinden birisi Mansur Yavaş'ın, değerli izleyiciler, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı arkasından da Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etmesiydi. Gündem Ankara'ydı. Ankara projeleri, belediye meclisinde yaşanan A K P, M H P'nin içerisinde bulunduğu Cumhur İttifakı'nın belediye çalışmalarını engellemesi, bunlar üzerine. Aslında ben bunu olağan ve olması gereken bir görüşme olarak düşünüyorum. Sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan için de değil, tersi de geçerli. Yani artık şu siyasette o kırıcı, radikalleştiren, o dışlayıcı üslubun bir kenara bırakılması gerekiyor. İşte üstte, üst perdede ne kadar yoğun bir şekilde atışmalar, nefret, kin, hakaretler gerçekleşirse bu tabana çok farklı bir şekilde yansıyor. Ve işin doğrusu da Mansur Yavaş'ın popülaritesi sadece C H P ve Millet İttifakı tabanında değil, aynı zamanda Cumhur İttifakı tabanında yavaş yavaş meşruluk kazandığında unutmamak gerekiyor. Tabii biraz önce Doğu Akdeniz dedik. Mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan Oruç Reis'in e, Navtex yani görev süresini on iki Eylül'e kadar uzattı. Anladığımız kadarıyla bu on iki Eylül'de de kalmayacak. Daha da uzatılacak. Ve tabii bunu Yunanistan kendileri açısından, kendi hukukları açısından bir işgal. Türkiye ise meşru bir hak olarak görüyor. Burada zaten bir anlaşmazlık var. E şunu baştan söyleyeyim. Doğu Akdeniz konusunda, sadece Doğu Akdeniz'de değil aslında Ege konusunda da bunu Türk olduğumuz için değil ya da bu Türkiye'de yayın yaptığımız için değil ama en meşru hakka sahip olan ülkelerden birisiyiz. Ama modern metodolojilerimiz ve diplomatik tercihlerimiz aslında burada haksız, zorlayıcı bir modele geçtiğimiz imajı veriyor ki bu noktada iç politika malzemelerinin dış politikaya payende olması gerçek anlamda Türkiye için asıl felaketin bu olduğunu söyleyebiliriz. Ama e, tabii bu noktada Avrupa Birliği'nin malum geçtiğimiz hafta Dışişleri Bakanları toplantısında Türkiye'ye bu Oruç Reis e, sismik araştırma gemisinin petrol, doğalgaz arama çalışmaları dolayısıyla Türkiye'ye yaptırım kararı alması ve bu kararın da yirmi dört Eylül tarihinde Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde ele alınacak olması da bir yandan da Türkiye için gerek dövizde, gerekse ekonomide, gerekse E, jeopolitik önem açısından bir risk arz ediyor. yirmi dört Eylül'de Türkiye'de ne olacak bilmiyoruz. Ama Avrupa Birliği orta, kısa, büyük, artık şiddetini bilemiyoruz, dozajını bilemiyoruz. E, nasıl bir formülize edecek bilemiyoruz. Her ne kadar Avrupa Türkiye'den vazgeçmek istemediğini ifade etse de bir yandan da üyelerinden Fransa'nın, Rum kesimi olarak adlandırdığımız Kıbrıs Cumhuriyeti'nin ve de tabii ki Yunanistan'ın bu konudaki çalışmalarında, bu konudaki e, talepleri konusunda bir çözüm üretmesi ihtimali var. Tabii biz dün şunu öğrendik değerli izleyiciler. Avusturya'da bir Türk vatandaşı, ki sadece bir Türk vatandaşı da değil değerli izleyiciler, yerel kaynaklardan edindiğimiz bilgi henüz ajanslara yansımadı ama bir Türk vatandaşı casusluk iddiasıyla Türkiye hükümeti adına casusluk yaparak Avusturya'yı bölme çabasından dolayı tutuklandığını biliyoruz. Bu son dönem hani Türk medyasında değil Türkiye siyasetinde duymadığımız bir iddia. Oldukça radikal, oldukça garipsediğim bir şey ama biz tabii bir kişi olarak biliyoruz ama on bir kişi olduğunu ben buradan yirmi üç derece izleyicilerine daha detaylı bilgi olarak aktarayım. Diğer on kişinin sorgusu da devam ediyor. Tabii Avrupa Birliği içerisinde Avusturya hükümeti Türkiye'ye sert bir tavır alınmasını istedi. Alenen Avusturya'yı bölmek için Avusturya hükümetinin bilgilerini Türkiye hükümetine orada yaşayan Türk vatandaşının e, aktardığını iddia ediyor. Çok ciddi bir iddia. Dışişleri Bakanımız sözcüsü e, Hami Aksoy bu iddiayı yalanladı. İbrahim Kalın, gerçi Avusturya Dışişleri Bakanlığı'nın ve Göç Bakanlığı'nın tweetini anlatarak sadece Avusturya mı diyerek aslında biraz da tiye aldığı bir durum ama diplomasi maalesef böyle ilerlemiyor. Bunu da ilerletmek istiyorum. Mesela biz biraz önce Doğu Akdeniz'de Kıbrıs dedik ama Kıbrıs bin dokuz yüz altmış uluslararası anlaşmalar gereği Türkiye garantör ülke, İngiltere garantör ülke e, ve de Yunanistan garantör ülke ve ada silahsızlandırılması. Sadece bu üç ülkeye ait askeri unsurlar bulunabilir işbirliği içerisinde. Bunun dışında silahsızlandırılabilir. Velhasıl bizim sonuçta bir hakkımız var. E, garantörlük hakkımız var ve bu Birleşmiş Milletler tarafından da tanınmış bir haktan bahsediyoruz. Hoş, aynı Birleşmiş Milletler Türkiye'yi adada işgalci olarak da görüyor. Bu da ayrı bir dipnot olarak belirtelim. Fakat Türk Hava Kuvvetleri'nin geçtiğimiz on yıllık ilişkileri sonucu özellikle Arap ülkeleriyle yakın bir ilişki gerçekleştirmişti. Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait F on altı pilot eğitimini on beş Temmuz'a kadar biz Türkiye'de yapıyorduk. on beş Temmuz'dan sonra da kısmen Türkiye'de yapmaya başladık. Ve o F on altı pilotları, o eğitim alan Türkiye'deki F on altılar Gitti bugün Kıbrıs Rum kesimi dediğimiz Kıbrıs Cumhuriyeti'nin askeri üssünde konuşlandırıldı. Ortak tatbikat ve Kıbrıs'ın güvenliğini korumak. Düşünebiliyor musunuz? Doğu Akdeniz'de taşların ne kadar sert, ne kadar e, yerine oturduğunu ve e, bir anda kıvılcıma baktığını. Kimler yok ki? Sadece Yunanistan'la Türkiye değil. O bölgede Fransa'nın askeri savaş gemisi, Birleşik Arap Emirlikleri'nin değerli izleyiciler hava kuvvetleri, Rum kesim olarak adlandırdığımız Kıbrıs Cumhuriyeti'nin tüm ordusu veya Mısır ve bunun dışında baktığımızda İtalya. Ha böyle olunca tabii ki unutmamak gerekiyor Amerika'nın meşhur, meşhur altıncı altıncı ordusu, altıncı ordusu da o bölgede askeri unsur olarak olduğunu düşünürsek bölge tam bir satranç tahtasına, ama bu satranç tahtasını birisinin devirme ihtimalinde göz önünde bulundurmak gerekiyor. Tabii İsrail ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki ilişkileri de göz ardı etmememiz gerek. Çok ilginç bir haber gerçekleşti. Hamas e, Katar'da Katar'da arkadaşlar İsrail ile bir dizi barış görüşmelerine girişti. Hoppala. Katar'lı bizim müttefikimizdi. İsrail'le barıştı. Ve Türkiye'de bunu aracılık iddia ettiğini ifade ediyor. Uluslararası özellikle Orta Doğu haber ajanslarına baktığımızda. Bu şu demek. Hani her koşulda katil, e, İsrail, korsan, İsrail devleti diye bir siyasal İslamcı ağzı var. Bu siyasetimizde de nüfuz etti. Çok da değil. üç hafta önce Cuma namazı çıkışı e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Dışişleri Bakanımıza talimat verdik. Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkileri askıya alıyoruz. E ne oldu? Neden aldık? Katil İsrail devletini tanıdı. Ticarete başlayacağı için. Hemen yani gerçi şurada empati de kurmak gerekiyor. O zaman Türkiye hangi hakla, hangi hukukla alıyor? Bu senden öncekiler almış olabilir. Ama o zaman niçin ilişkileri tamamen kesmiyorsun? Veya baktığımızda Hamas ile e, işbirliği konusunda İsrail'in niçin bir çalışma içerisindesiniz? Keza Filistin davası sadece Hamas'tan ibaret de değil. Aslında burada şu. Evet, İsrail'le ben ilişki kururum, İsrail'le ben ticaret yaparım ama Arap ülkeleri ticaret ve ilişki yapamaz. Gerçi bu konuda e, ilkeli duran herhalde sanırım sadece İran oldu. İran hiçbir şekilde bırakın ilişkiyi İsrail devletinin varlığını tanımıyor. Tabi Hamaney İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri Anlaşması'na tepkili. Tabi bölgeyi okurken Katar hariç tüm Arap coğrafyasının değerli izleyiciler anti-ihvancı bir çizgide olduklarını hatırlatmak istiyoruz. İhvan'ın terörizmi, İhvan'ın finans açısından ülke ekonomilerini sarstığını iddia ediyor. Tabi biz İhvan'ı terör örgütü olarak tanımıyoruz ama Avrupa Birliği dahil Amerika Birleşik Devletleri de İhvan'ı terör örgütü olarak tanımlamaya çalışıyor. Bunun dışında birçok uluslararası örgüt ve devlet İhvan'a karşı bir tavır alıyor. Hani Türkiye'de biz Arapları algılarken tüm Arapları bir bütün olarak görüyoruz. Katar hariç tüm Araplar o anti-ihvancı, yani o e, yayılmacı Müslüman kardeşliğinden tamamen uzaklaştığı gibi karşı bir set oluşturduğunu da hatırlatmak istiyorum değerli izleyicilerim. Tabii bir kandırıldık hikayesi daha var. Aslında yirmi üç derece izleyen dostlarımız bunu tarihte e, defalarca tekrarladığımızı hatırlayacaklar. Söz konusu Y P G. Y P G malum iki bin üç yılında kuruldu. iki bin on dört yılına kadar Türkiye'de kırmızı pasaportlarla ağırlandı. Keza P K K'ya bağlı bir örgütlü kuruluş itibariyle de, hatta tüzüklerinde baktığımızda önder olarak Abdullah Öcalan'ı gören bir örgüttü. Ama ne hikmetse biz iki bin on dört iki bin on beşe kadar bunu görmedik, bilmedik, sanki duymuyoruz. Liderleri Salih Müslim zaten Türkiye'de üniversitede okudu. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde iyi düzeyde bir Türkçe biliyordu. iki bin on dörde kadar Dışişleri Bakanlığımıza, İstihbarat Teşkilatımıza gelip giden, Ankara'dan sürekli akıl alan bir şeydi. Çözüm sürecinin bitmesiyle bir anda Y P G'yi de zaten terör örgütü ilan ettik. Arkasından yetmedi, hatırlıyorsunuz. Y P G'ye karşı üç askeri operasyon gerçekleştirdik. Sınır dışı operasyonları. Buraya kadar sorun yok. Ve Y P G'yi geçmişte dünyaya tanıtan, takdim eden ülkeyken bir anda terör örgütü ilan etmemiz Avrupa'yı, Amerika'yı, Rusya'yı da bu konuda bilgilendirmemizi gerektiriyordu. Ve Y P G A B D silah yardımı ettiği için Türkiye'de reaksiyonlar gelişti. En üst düzeyde. Ama çok ilginç bir şeydir. Y P G'nin ilk ve tek diplomatik temsilciliği Moskova'da olduğunu tüm dünya ve tüm Türkiye biliyordu. Defalarca bu ekranlardan dile getirdik. Velhasıl değerli izleyiciler, Rusya Suriye Demokratik Konseyi'ni, yani Y P G'nin bir üst kuruluşunu Moskova'ya davet etti. Üst düzey görüşmeler gerçekleştirdi Dışişleri Bakanlığı düzeyinde değerli izleyiciler ve de bir dizi güvenlik işbirliği anlaşmaları imzalandı. Tabii bizim Türk Dışişleri Bakanlığı hopluyor. Tabii bizler de hopluyoruz diyoruz. Ne oluyoruz diyoruz acaba? Çok basit aslında arkadaşlar. Aslında bilinen bir gerçek. Yani Moskova'da Y P G'nin ofis olduğunu tüm dünya, Dışişleri Bakanlığı, istihbaratımız dahi herkes biliyor. Medyamız da biliyor. Ve üstelik Türkiye'de her koşulda Rusya ile ittifak savunan e, Perinçek de biliyor. Ve bu aklı muhtemelen onlar veriyor herhalde. Biz S dört yüz alıyorduk. Bu durumda biz S dört yüzden vaz mı gideceğiz? Malum Amerika e, F otuz beş projesinden neden ayrıldık veya Amerika ilişkilerimiz neden e, geriledi? Siz terörizme, bizim terörist olarak tanıdığımız unsurlara destek veriyorsunuz. Adamlar anlaşma imzalıyor. Bırak unsuru destek vermeyi. Hani öbürleri e, de facto pozisyonda yardımlardır. Nedir bu yardımlar işte? Askeri yardım, silah yardımı da el altından verilir. Ama resmiyette işte o bölgenin savunması falan dersiniz. Ama bu sefer uzun vadeli bir anlaşmadan, bir devlet oluşumundan bahsediyoruz. Ve bizim Dışişleri Bakanlığımız yeniden e, Rusya'yı ele ağır eleştiriyor. iki bin on beşte hatırlarsınız uçak krizinden sonraki dil ve üslup yavaş yavaş geliyor. E o zaman biz şunu soralım. Hani bize her fırsatta geldiği iddia edilen ve Ali Cengiz oyunu yapılan bir kavram. S dört yüzler ne olacak? Ali Cengiz oyunu diyorken arkadaşlar nasıl? Şimdi Google'a yazın. Bu konuda işin doğrusu çok sınırlı kaynak vardır. Veya baktığınızda başka arama motorlarını yazın. Türkiye ikinci parti sevkiyat alacak S dört yüzde. Yani ikinci bir S dört yüz bataryaları, ikinci bir S dört yüz gelecek. Hayır arkadaşlar. Olay öyle değil. Allah'ın bir uzman da çıkıp bunu gerçeğini Türkiye'ye anlatmıyor. Realite çok basit. Nedir bu konu? Türkiye evet Rusya ile bir S dört yüz anlaşması imzalamıştır. iki bin on sekizden Ağustos ayından itibaren uçuşlarla Türkiye'ye S dört yüzler gelmeye başlamıştır. S dört yüz sistemi gelmeye başlamıştır. S dört yüzler demeyelim. Bu sistem yer radarları, hava radarları, kontrol mekanizmaları, taşıyıcı araçlar. Bir de bunun füzeleri var. Yani S dört yüz dediğimiz şey aslında füze savunma sistemi olunca o füzeler geldi mi? Vallahi şu ana kadar uluslararası haber ajanslarına, Rusya ve Türkiye Savunma Bakanlığı açıklamalarına baktığımızda henüz gelmediğini görüyoruz. Sonuçta arkadaşlar yüz doksan altı adet devasa füze deniz yoluyla, oradan da karayoluyla Ankara'ya gelmesi gerekiyor. Hani bu olayı hem Türk Dışişleri Bakanlığı, Savunma Bakanlığı veya Rus Dışişleri Bakanlığı dünyaya P R'ını yapacaktır. Sonuçta bir NATO ülkesine S dört yüz füzeleri gönderiliyor. Ya bu gerçekten çok büyük bir olay. Yani el altından gizli gizli yapılacak bir olaydan bahsetmiyoruz. Ama gelin görün ki işte Türkiye ikinci parti. Evet, ikinci parti dediğimiz anlaşma imzalandı. Yani ikinci parti dediğimiz şey bu ilk partiler bitti, ikinci partiler yani S dört yüzlerin gelmesi konusunda. Hala entegre olamadı. Hani Nisan'da olacaktı, pandemi dedik. Daha önce olacaktı, Ocak'ta e, uluslararası problemler dedik. Sürekli erteleniyor, sürekli erteleniyor. Sanıyorum bu Y P G olayı da tuz biber oldu. Tabii dün değerli izleyiciler adli açılış yıl dönümüydü. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan avukatlık mesleğini teröristliğe uzanan yolu keseceğiz dedi. Malum gündemde barolar ve Ebru Timtik var, İstanbul Barosu dahilinde. E, açlık grevi sonucu hayatını kaybeden avukat Ebru Timtik, İstanbul Barosu kendi üyesinin hayatını kaybetmesini konusundaki reaksiyonu hatırlayalım. Ama Türkiye'de öyle bir algı, öyle bir anlayış var ki A K P ile aynı düşünmüyorsunuz. Her türlü sıfata hazırsınız. Ama asıl tehlike ne burada? Ebru Timtik dosyası özelinden söylemiyorum değerli izleyiciler. Ve diyor ki o zaman ihracın yolunu açalım. Yani normalde barolardan, avukatlıktan ihracı barolar karar verir. Ama şimdi paralel barolar kuruldu. Yetmedi. Ee, Adalet Bakanlığı'na bu yetkinin devri tartışılıyor. Bu şu demek.
Adalet Bakanı sen terör örgütü propagandası yaptın. Sen terör örgütü üyesisin. Eyvallah da bunu karar verecek olan sen değil, mahkemeler. Zaten bir insan teröristse, terörizm faaliyetinde bulunuyorsa mahkemede bunun kararını versin. Elinizde yargı var. Ondan sonra bu kişiyi ihraç edin. Ve maalesef bugün yüz otuz bin avukat ve yargı bağımsızlığının temeli olan avukatlar Adalet Bakanlığı'nın terörist imasıyla ihraç iddiası söz konusu olacak. Yargılanmadan kimsenin ihraç edilmesini kesinlikle doğru bulmadığımı, bu evrensel hukuk kuralına da aykırı olacağını ifade ediyorum ama bu süreç yavaş yavaş ilmik ilmik işleniyor. İktidar bu süreci de ee, yavaş yavaş kendi lehine kullandığını ifade etmek istiyorum. Tabii Sayın Metin Feyzioğlu da demokratik seçimlere müdahale gibi girişimi paramparça olacak diyerek aslında e, avukatlık baro seçimlerinde yaşanacak handikapları ifade ediyor. Bu arada yeni bir T V kanalı aramıza geliyor arkadaşlar. Olay T V. Bakalım yani nasıl olacak çok merak ediyoruz ama hep şunu eleştirdik. Biz havuz medyası denen bir kavramdan bahsediyoruz. Nedir bu havuz medyası? A K P yandaşlarının, iş adamlarının, alenen zaten bunlar kendileri de söylüyorlar. Ortak paralar kurarak televizyon kanalları, gazetelere satın almaya başlaması. Velhasıl şu anda Türkiye'de yaygın ve görsel medyanın yüzde seksen dokuzluk gibi ezici bir çoğunluğunun bu havuzun kontrolünde olması. Hepsi aynı manşette çıkar, aynı dili kullanır, aynı başlık kullanır, aynı görselleri kullanır. Yaratıcı haberleri yoktur, özgün haberleri yoktur. Size havuz anlatmama zaten gerek yoktur. Ama biz siyasetin medya üzerinde böyle tahakküm kurmasını ne kadar şiddetli eleştiriyorsak, Sayın İmamoğlu'nun yakınlığıyla bilinen ekip tarafından Bursa'nın efsane Olay T V'nin İstanbul merkeze taşınmış olması, İstanbul'da kurulacak olması, ben de acaba iktidarın düştüğü aynı hataya muhalefet mi düşüyor algısını uyandırmadı değil. Ama şu da bir gerçek, Türkiye'de tabii ki özgür, bağımsız e, televizyon kanallarına, gazetecilere ihtiyaç var. Yani biz bu yayınları niçin yapıyoruz? T V kanalları bulamadığımız için yapıyoruz. Ama bu yayınlarda şunu görebiliyoruz ki dostlar, bir yandan da sonuçta insanların büyük bir kısmı, izleyicilerimizin büyük bir kısmı televizyonlar aralarında herhangi bir duygusal bağ kalmadığını düşünürsek e, bu hareket ne kadar doğru olacak hep birlikte ilerleyen günlerde göreceğiz değerli izleyiciler. Evet, yirmi üç derecenin değerli izleyicileri, hepinize çok teşekkür ediyorum. Yayınımızı beğendiğinizi ve paylaştığınızı düşünüyorum. Bugün e, ilk sabah programımız fena sayılmaz. Daha da iyi olacak. Sabah programlarını biraz daha yoğunlaştıracağız. E, gücümüze güç, enerjimize enerji katacağız. Soru cevaplarımız mutlaka olacaktır ama e, sabah programlarında değil de e, akşam programlarında soru cevaplarla yine karşınızda olacağız. Gün içinde de röportajlarımızla sizlere ulaşmaya devam edeceğiz. yirmi üç derece sizlerle büyümeye, sizlerle güçlenmeye devam ediyor. Ama orada bir katıl butonu var. Gücümüze güç, ekonomimize ekonomi katmak isterseniz. Naçizane e, bütçelerle katıl butonuna basabilirsiniz. Böylece biz de daha özgür, daha hür, daha e, rahat bir şekilde bu yayınlar hazırlanmış, haberlerimizi daha rahat toplamış olacağız. Unutmayın, ekonomik bağımsızlık olmadan bağımsız gazetecilik olmuyor. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.